Antalya'nın Alanya, Serik ve Kumluca ilçelerinde örtü altı yetiştiriciliği yapan çiftçiler, seralarındaki ürünleri dona karşı korumak için gece boyunca sobalarını yakarak nöbet tuttu. MHP Alanya İlçe Teşkilatı'ndan Selçuk Cebeci ile Alanya Belediye Meclis Üyesi Mustafa Sümbül de üreticilere destek verdi. Çiftçiler seralarındaki ürünleri dona karşı korumak amacıyla gündüzden seralarda sobaları yakarak içerideki ısıyı yüksek tutmaya çalışırlarken, bazı çiftçiler de akşam saatlerinden itibaren hava sıcaklığının düşmesiyle birlikte seralarda don nöbetine başladı. Ekim ayında dikilen ürünlerini Mayıs ayına kadar hasat eden üreticiler, hava sıcaklığının 3 dereceye kadar düşmesiyle birlikte sobalarını yakarak, sabaha kadar seralarını kontrol ediyor.
Böyle donarmış <laughs> gelişi.
Serik ilçesine bağlı Kayaburnu mahallesinde örtü altı yetiştiriciliği yapan Fırat Elmas, sera nöbetimiz başladı. Yaklaşık 2 gündür serada bekliyoruz. Burada mahalleli arkadaşlarımız var. Çayımız demleniyor, ara aralık 30 dakikada bir seralarımızı kontrol ediyoruz. Hava sıcaklığı 1 derece ve sabaha kadar nöbetimiz sürecek. Kömür yakanlar 2 ya da 3 saatte, odun yakanlar ise 1 saatte bir sobalar kontrol ediliyor. Seraları geziyoruz, uyuma gibi bir şansımız yok, zaten uyuyamıyoruz, sürekli dolanıyoruz sobaları. Borularda çıkan olur diye sürekli devriye atıyoruz. Ekim ayının ilk haftasında başladığımız ekimimiz, Ocak ayından itibaren Mayıs ayına kadar hasat dönemi devam ediyor. Bu işin zorlukları çok, ailemizden fazla sebzelerle vakit geçiriyoruz diye konuştu.
Bugün zobalara yine nöbetteyiz. Tarım işi dünyanın en zor işi. Biz de sofraları boş bırakmamak için gecemizi gündüzümüzü çiftçiler olarak üretmeye devam ediyoruz. Ancak gündüz sabahtan akşama kadar odun hazırlanıyor. Gece sabaha kadar da odunlar bu şekilde sobaları yakmak zorundayız. Çünkü yakmazsak bunlar üşür. Bunlar bizim evlatlarımız gibi. Nasıl evimizdeki sobalarımızı, klimalarımızı, kombilerimizi yakıyorsak bunu üretimi yapabilmek için de kış döneminde bunları biz yakmak zorundayız mecburen. Ve netice itibariyle hakikaten çiftçilik zor bir iş. Burada şu anda sobanın önünde ısındık. Dışarıya hemen sıfırın altında 2 derece, 3 derece gibi soğuğa çıkacağız. Burada da vücut acayip bir deformasyona uğrayacak. Netice itibariyle zor iş. Yağmuru var, rüzgarı var, fırtınası var, seli var, hortumu var. Gerçekten zor iş. Bu yönden de ben tüm üretici kardeşlerime kolay gelsin diyorum. Tüketici kardeşlerime de afiyet olsun diyorum ama gerçekten çiftçinin değerini bilinmesi gerektiğini düşünüyorum.
Bir ülkenin temel taşı tarımdır. Biz de tarımı atalardan alıp ilerletmek için sabahlara kadar don bekliyoruz. Kış aylarında soğuk olan dönemlerde seralarımızda soba yakıyoruz. Seralarımız ısınsın ki sebzelerimiz don almasın ve halkımız sebzesini sağlıklı bir şekilde yesin. Evde kal, sebze ye.